Az daha su katalım.
Ben bunun yarısına yarı kadar da yaparım değil mi?
Ayrıca da peloid çamurun insan sağlığına ne gibi faydaları olduğunu bu yirmi sene içinde Ar Ge yapmakla bulduğumuz bazı bir bilgiler var. Tabii bu çamurdan krem haline getirdiğimiz işte romatizmal rahatsızlıklarda, kronik dönemlerde bel ağrısı, tendinit, miyozit gibi, fibromiyalji gibi, sendrom gibi romat, yumuşak doku hastalıklarında tedavi edici, yardımcı tedavi edici e, tedavi unsuru olarak da kullanılabilir niteliktedir. Ayrıca bu peloid çamurları yani e, termal tesislere gitmeden, yani kişi evinde de biz kargoyla ulaştırabiliyoruz bunu. Veya kişi gelip buradan götürebilir ve evinde de tedavi olmak için, tedavi etmesi için de bu peloid çamurları kullanabilir. Yüz maskesi olarak kullanabilir. Romatizmal rahatsızlıklarda, bel ağrısında, siyatik rahatsızlıklarında, eksama ve mantar ve sedef hastalıklarında da kullanabilir. Tabii bunun bir süreleri var, seansları var. O seanslara uyması gerekiyor. Peloid çamurda iddialıyız. Denizdeki, tabii Denizli termal, termalde zengin bir ilimiz. E, çamurda da hemen hemen dünyada tekiz desem olur. E, İsrail Lut Gölü e, çamurundan daha da üstün, içindeki inorganik maddelerden dolayı daha üstün kaliteli bir peloid çamurumuz. Tabii bu çıkışları doksan dereceden, yani bir sıcak suyun, jeotermal sıcak suyun yüz derece oluşu üç bin metre derinlikten gelişi. Ve bu da inorganik maddelerin oluşmasıyla, bitkilerin çürümesiyle bu turba haline gelen bir termal çamur. Biz bunları e, dolum tesisinde doldurduktan sonra satış reyonuna koyuyoruz ve satışa sunmuş oluyoruz.